Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar, günaydın. Yeni bir aracımız E92 Cabrio. 2008 model. 2009 model arkadaşlar. Aracımızın periyodik bakımı var. Mazot filtresi bir önceki bakımda değişmiş. Müşterimiz bizlere internet üzerinden ulaşıyor. Aracımızı kaldıracağız şimdi. Birazdan brandalara koyacağız. Ve genel bir ekspertiz yapacağız. Araçta ne var ne yok. Hepsini detaylı bir şekilde kontrol edeceğiz. Parçalarımız burada. Göstereyim sizlere. Koyacağımız yağ arkadaşlar 540. Yazılımlı bir araç olduğu için eksiltme sorunu olabilir. Polen filtremiz ve yağ filtremiz. Polen filtresi zaten bu bölümde. Şöyle göstereyim sizlere. Şimdi aracımın brandalarını koyuyorum. Birazdan kaldıracağım. Bir kilometre bilgisi paylaşayım ve aracı da sizlere şöyle göstereyim arkadaşlar. Dizaynı vesaire mükemmel. İçeride double var. Aracımız 227 binde arkadaşlar. Evet, durum bu şekilde. Şimdi aracımızın brandasını koyup ve kaldıralım. Genel bir ekspertizini yapalım arkadaşlar. Şöyle farımı kapatıyorum ve kontağı da kapattım. Arkadaşlar BMW aracımızın üstten müşterimizle beraber genel bir ekspertizini yaptık. Buradaki borumuzda terletme var. Aynı şekilde intercooler hortumunun o-ringinde terletme var. Kayışımızın ve krank kasnağımızın durumu güzel arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aracımızın yağ filtresini gevşettim. Bir de buradaki kelebek gördüğünüz gibi yayının dibinde terleme var. Çok önemli değil. Fren sıvısı değişimi olacak aracın bir de şöyle göstereyim. Zaten üstten çok net belli oluyor. İçerideki hidrolik kapkara olmuş artık arkadaşlar. Şimdi bu hidrolik bakıyorum süzgeç var mı? Var. Çekebildiğimiz gibi çekeceğiz arkadaşlar. Sonrasında makinemizi bağlayacağız ve aracımızı kaldırıp yağını bir yandan açmışken fren ürünü aynı şekilde aynı esnada değiştireceğiz. Değerli dostlar, aracımızı kaldırdık. Şu an aracımızın motor yağı süzülüyor. Biz de bir yandan sizlerle beraber ekspertizini yapalım. Araçta ne var ne yok. Zaten biz bir önden kontrol gerçekleştirdik müşterimizle. Biz de sizlere bahsedelim. Yağımızı açtık. Şöyle sizlere paylaşıyorum. Ön arka balata yeni aracın. Buradaki davlumbazda daha önce bir problem olmuş arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Sol tarafın davlumbazı yok. Aracın ön diski ön balatası güzel. Havalı soğutma. Gördüğünüz gibi.
Mazot filtresinin olduğu bölümdeki muhafaza kırılmış. Devam ediyoruz. Partikül yok araçta arkadaşlar. Partikül filtresi. Gördüğünüz gibi. Araç yaklaşık 6-7 ay olmuş müşterimiz alalı. O yüzden aracın tam geçmişinden kendisinde bilgisi yok arkadaşlar şu an. Bakıyoruz araçta ne var ne yok. Aracın üst şanzıman, pardon özür dilerim. Aracın şanzıman arka takozları üst dedim. Kopmuş. Şimdi onları test edelim. Size bir levye alayım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şöyle. Buradan size daha net göstereceğim. Levyeyi buraya taktığımızda şanzımanı esneteceğiz. Bakın. Gördüğünüz gibi şöyle hatta yan çevireyim. Bakın arkadaşlar, şanzıman dans ediyor. Her vites değiştirmede veya aracı gazladığınız vesaire bu komple kalkıyor bu şekilde. Arka şanzıman takozları komple kopuk ve takozlarımızda da şaftın çatlamalar meydana gelmiş artık. Devam ediyoruz. Bir de aracın arka tarafında aynı şekilde problem var takozda. Şöyle ki bakın. Aynı şekilde burada da var. Aracın balata fişi iptal edilmiş. Normalde balata kablosu bu balata ile beraber değişmesi lazım. Normalde değişmişse eğer balata fişi kopartılmış. Fiş yokmuş elinde herhalde. Takan kişinin veya balatanın içinden çıkmamış. Lastiklerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Lastiklerin bu taban bölümünde sıkıntı arkadaşlar. Lastik içten yemiş komple. Şöyle göstereyim. Bir lastiklerin görmesi tabii ki daha iyi olur ama lastiklerin durumu çok iyi değil. Yolda gezme yapabilir bu. Gördüğünüz gibi. İç taraftaki tabanlar komple. İşte bu kamber kaster ayarları vesaire standart olarak her zaman yapılması lazım arabalarda. Ki kimse yapmıyor. Senelik normalde rota ayarına girmeniz lazım. Bunlar önemli konular. Aracımızın şimdi ekspertizini bitiriyoruz. Buranın da balata fişi aynı şekilde kopuk. Bir yere sarmışlar. Fren sıvı değişim işlemine geçiyoruz. Yağ da bir yandan süzülsün arkadaşlar. Değerli dostlar, fren hidrolik sıvı değişimi devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Bu renkte başka bir renk. Şöyle yansıma yapayım. Normalde sarımsı oluyor. Koyu yeşile dönmüş artık. Parazit yapıyor. Şöyle.
Yağımız süzülürken fren sıvısını da bir yandan değiştiriyoruz. Sağ arkadan başladık. Gördüğünüz gibi sol arkadan devam edeceğiz. En son sol önde bitireceğiz. Gördüğünüz gibi durum bu şekilde. Fren sıvısı eminim bayağı da değişmiyordur ama normalde BMW grubunda vesaire arkadaşlar içeride söylüyor. Onu sıfırlamasını da yapacağız. Fren sıvısı, işte atıyorum motor yağı değişimi, muayene, egzoz emisyon vesaire hepsiyle bilgi veriyor. Aynı diğer araçların yağ bakım zamanı geldi gibisinden. Aynı terimleri fren hidroliği olsun, egzoz muayenesi vesaire bunlarla ilgili de BMW bilgi veriyor. Aracın genel durumu da yine kontrol ediyoruz. İşte burada susturucu varmış, iptal edilmiş arkadaşlar. O yüzden burası bomboş duruyor. Egzozun buradan da kaçak var. Evet. Burası yavaş yavaş bitmek üzere. Birazdan sol arka tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Değerli dostlar, aracımızın sağ ön lastiğindeyiz. Sol arkayı da bitirdik. Yağımız da hemen hemen bitti. Birazdan karter tapı pulunu değiştireceğiz ve sıkacağız. Aynı şekilde gördüğünüz gibi buranın da işlemi hemen hemen bitti. Sırada sol ön lastik var arkadaşlar. Sol ön lastiğe de geçiyoruz. Arkadaşlar aracımızın yağ filtresini taktık. Buraları güzelce yıkadık. Şimdi birazdan havayla kurutacağım. Fren sıvımız aynı şekilde seviyesinde, şöyle yan taraftan göstereyim. Hatta ok işareti burada. Gördüğünüz gibi seviye tam bu şekilde arkadaşlar. İyice odakladım. Fazlasını koyduğunuz zaman fren balata değiştiği zaman üstten akıyor. Şimdi aracımızın sırada yağ doldurma işlemi var. Antifriz kontrolü yaptık. Araçta kırmızı antifriz var. Direksiyon yağın seviyesi güzel. Normalde bu araçta mavi antifriz olması lazım. Filtre gördüğünüz gibi temizlenebilen filtrelerden arkadaşlar. Dolayısıyla kilometre belirtilmiyor. Müşterimiz kendisi söküp havayla temizliyor. Şimdi sırada aracın yağını dolduracağız arkadaşlar. Şöyle yağımızı doldurduktan sonra polen filtresi var ve bakım sıfırlamalarını yapacağız. Şöyle alayım yağımı bir saniye. Evet, yağımı dolduruyorum. Yağ doldurduktan sonra arkadaşlar polen filtresinde görüşürüz. Değerli dostlar, aracımızın marşına bastık. Aracın yağ filtre ve genel kontrolünü şu an yapıyoruz. Bir 10 dakika çalışacak. Son kontrol yapmadan yollamıyoruz arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Her zaman tedbirli. Yağ filtresini sıkarken torkluyoruz. 25 Newton değeri var. Aracın genel sıvılarını kontrol ettik. Değişen parçalarımız motor yağı, yağ filtresi, polen filtresi, Fren sıvısı, temizlik spreyi ve yağ filtresinin kutusu arkadaşlar. Aracımızı birazdan indireceğiz ve bakım sıfırlamalarını yapacağız. Şöyle makinemizi göstereyim arkadaşlar. Bakım sıfırlamalarından sonra aracımızı yolluyoruz. Müşterimize teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle E92 videomuzdan saygılar sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Aracımızın motor kapağı burada. Bunu da takacağız birazdan. Şöyle iki tane ayağı var. Bunlara dikkat ediyoruz takarken. Bakıyorum. İkisi de sağlam. Kapağı taktıktan sonra uğurluyoruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler arkadaşlar.